Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar efendim. Evet, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Cahit Sönmez bizimle birlikteydi. Sorularımızı yanıtladı gündeme dair. Şimdi döneceğiz, Kanal İstanbul'dan bahsedeceğiz. Türkiye Kanal İstanbul projesiyle 10 yıllık bir süreçte 200 milyar liralık bir ekonomi oluşturmayı hedefliyor. Tabii bu çılgın projenin Türkiye'nin lojistik ve üretim üssü olma amacına da hizmet etmesi bekleniyor bir taraftan. Detaylarıyla devam edelim.
Türkiye'nin ekonomik anlamda ciddi gelir elde edebileceği bir sonuç ortaya çıkarıyor.
Deniz taşımacılığının da alternatifsiz olma niteliğinin önümüzdeki 50 yılda devam edeceğini varsayabiliriz.
Boğazların güvenliği bir finans merkezinin ekonomi perspektifinden değerlendirildiğinde çok önemli ve kıymetli.
Şehircilik bakımından ele alındığında çok önemli bir fırsat.
Kentsel dönüşüm sürecine çok ciddi anlamda katkı sağlayacağı inancındayım.
Kanal İstanbul'da inşallah tarihe damgasını vuran bir eser olarak ülkemizin iftihar tablosu içindeki yerini alacaktır.
Türkiye, dünyanın üretim üssü olma yolunda hızla ilerliyor. Dev altyapı ve ulaştırma projeleri ekonomik büyümenin güçlü temelini oluşturuyor. Otoyollar, köprüler, havalimanları, demiryolları, limanlar Türkiye'yi hızlı, güvenli ticaret taşımacılığında ön plana çıkarıyor. Şimdi bunlara Türkiye'nin çılgın projesi Kanal İstanbul'da ekleniyor. Projenin İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiğini azaltması ve Türkiye ekonomisine doğrudan katkı sağlaması hedefleniyor.
Türkiye'nin jeopolitik ve stratejik üstünlüğüne, sosyoekonomisine, istihdam ve güvenliğine fayda sağlayacak olan projenin çevre alanlarda oluşturulacak yeni yaşam alanlarıyla birlikte 10 yıllık sürede yaklaşık 200 milyar liralık bir ekonomik değer oluşturması bekleniyor.
Türkiye Boğaz'dan geçişler üzerinde herhangi bir hakimiyete sahip değil ve herhangi bir maddi gelire de sahip değil. Yani hem siyaseten hem de ekonomik olarak aslında Montreux Boğazlar Sözleşmesi dolayısıyla Türkiye Boğazlardan bu şekilde ticaret üzerinde bir ekonomik ya da siyasi fayda elde edemiyor. Kanal İstanbul projesi bu eksikliği ortadan kaldırma yolunda bir adım atmaya çalışıyor ve bir anlamda Boğazlara alternatif olmaya çalışıyor.
Ekonomik anlamda İstanbul'u finans merkezi olarak düşünürsek, Boğazların güvenliği bir finans merkezinin ekonomi perspektifinden değerlendirildiğinde güvenliği açısından bir kere her şeyden evvel çok önemli ve kıymetli. Türk boğazlarından geçen veyahut da geçebilecek olan LPG, LNG veyahut da diğer doğal gaz türevleri ya da petrol türevlerini de dikkate almamız gerekiyor. Bu ekonomik perspektiften evet kıymetli, güvenlik açısından da en az bir o kadar hani önemli.
Deniz ticaretinin global hacmi yaklaşık 30 trilyon dolar. 150 farklı ülkeye ait 53 binden fazla ticaret gemisi her gün milyonlarca ton yük taşıyor. Gemilerin boyutları her yıl biraz daha büyüyor. Küresel büyüme iştahıyla akaryakıt ve tehlikeli madde taşıyan tankerlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Tüm bu sebepler ülkeleri daha hızlı, güvenli ve daha az maliyetli yeni yolların arayışına itiyor. En büyük payı ise deniz taşımacılığı alıyor. 1903'te inşa edilen 82 kilometrelik Panama Kanalı'ndan günde 2300 gemi geçiyor. Akdeniz'le Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş Kanalı, Baltık Denizi'ne açılan Almanya'daki Kiel Kanalı, Çin'deki 1776 kilometrelik Grand Kanal, dünyada inşa edilen 48 kanaldan sadece birkaçı. Dünya deniz ulaştırmasının %25'i Türkiye'nin içinde yer aldığı Akdeniz havzasında gerçekleşiyor. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin açık denizlere tek çıkış kapısı olan İstanbul Boğazı da bu artan deniz trafiği nedeniyle çok yönlü bir şekilde kullanılıyor. İstanbul Boğazı'ndan 1936 yılında ortalama 3000 gemi geçerken bu rakam 2019 yılında 43 bine ulaştı. Geçiş sayılarının 2050'de 78 bine, 2070'te ise ortalama 86 bine ulaşması bekleniyor.
İstanbul Boğazı, dünyanın en dar, en yoğun ve tehlikeli doğal su yolu olarak kabul ediliyor. Boğaz'da şimdiye kadar meydana gelen 8 büyük kazada toplam maddi kayıp 1,3 milyar dolar oldu. Projenin hayata geçirilmesiyle İstanbul Boğazı'nın tanker trafiği ciddi oranda azalacak. İstanbul Boğazı'nda her gemi için bekleme süresi yaklaşık 14,5 saat. Tanker gibi tehlikeli yük taşıyan gemilerde ortalama bekleme süresi ise 35 saate ulaşmış durumda. Bu süre gemi trafiğine ve hava şartlarına bazen de yaşanacak bir kaza veya arızaya bağlı olarak 3-4 günü hatta haftayı bulabiliyor. Bu da sektör için önemli maliyetlere dönüşüyor.
Verilere göre tankerlerin maruz kaldıkları beklemelerden kaynaklı ekonomik kayıpları milyonlarca doları buluyor. Boyu 200 metre üstü gemilerin günlük ortalama kiralama kaybı 120 bin dolara ulaşmış durumda. Gemilerin yıl içerisinde bekleme maliyetlerinin 1 milyar doları bulduğunu göz önüne alırsak, Kanal İstanbul geçiş yapan gemilere büyük avantaj sağlayacak.
Kanal İstanbul, Türkiye'nin lojistik ve transfer merkezi olma hedefi açısından da önemli bir role sahip. Dünya ticaretinde söz sahibi olmanın yolu güçlü bir altyapı ve lojistik ağına sahip olmaktan geçiyor.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve İstanbul Havalimanı gibi önemli taşıma merkezleriyle bağlantılı olacak olan proje, karayolu transit taşımacılığı ve su yolu taşımacılığı açısından önem arz ediyor.
Taşınan yük miktarı olarak %30 bir artış var. Yani gemi sayısı ile taşınan yük miktarı arasında ters bir korelasyon var. Taşınan yük artıyor. Yani gemiler büyüyor. Bu gelecekte nasıl gelişir? Karadeniz ekonomilerinin gelişmesine bağlı olarak geçiş sayılarının da artacağını varsayabiliriz. Deniz taşımacılığının da alternatifsiz olma niteliğinin önümüzdeki 50 yılda devam edeceğini varsayabiliriz. Hiçbir zaman büyük miktarda yükler başka taşımacılık modlarıyla taşınamaz. Ancak deniz yoluyla taşınabilir. Bu durumun önümüzdeki 50 yılda da değişeceğini düşünmüyorum.
Kanal, en büyük konsept gemi olarak belirlenen boyu 275 metre, draftı maksimum 17 metre olan ve ortalama 145 bin tonluk tankerlerin geçişine imkan sağlayacak. Ekonomiye değer katacak, deniz ticaretinde Türkiye'nin konumunu güçlendirecek. Karadeniz Konteyner Limanı, Marmara Konteyner Limanı, Lojistik Merkezi ve Küçükçekmece Yat Limanı da projeye entegre tesisler olacak.
Dünyanın en büyük projelerinden biri olacak Kanal İstanbul'un istihdama katkı sağlaması bekleniyor. Ayrıca kanalı kullanacak olanlar belirli bir ücret ödeyecek. Bu sayede gelir elde edilecek.
Hem Türkiye'nin ekonomik anlamda ciddi gelir elde edebileceği hem de siyasi anlamda Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni bir anlamda bypass edebileceği belli ölçüde ve giderek artan ölçüde belki ilerleyen dönemlerde bir sonuç ortaya çıkarıyor. Fakat kısa ve orta vadede de burada çevreyi bu şekilde ciddi şekilde değiştirmeniz çok ciddi bir insan kaynağı gerektiriyor. Know-how gerektiriyor, bilgi gerektiriyor, teknoloji gerektiriyor. Bütün bunlar gerçek anlamda aslında baktığımız özellikle kısa vadede hem istihdam üretim açısından, ekstra istihdam açısından hem de işi yaparak öğrenirsiniz değil mi? O firmaların teknik kabiliyeti ve know-how becerisi açısından oldukça faydalı olacağını söyleyebiliriz.
Yaklaşık 45 kilometre uzunluğunda olacak projenin taban genişliği 275 metre, derinliği ise 20,75 metre olacak. Projeye göre kanalla İstanbul Boğazı arasında kalan bölge bir ada halini alacak. İki bölgeyi birbirine bağlamak içinse biri demiryolu, beşi karayolu olmak üzere 6 adet köprü inşa edilecek.
Ülkemiz son 20 senedir önemli bir altyapı proje atağına kalkmış vaziyette ve birbirinden önemli projeleri birer birer dünya ölçeğinde projeleri hayata geçiriyor. Kanal İstanbul'da bu proje silsilesinin bir parçası ve entegre bir altyapı proje sürecinin önemli halkalarından bir tanesi. İstanbul-İzmir Otobanı, buna bağlı olarak Osman Gazi Köprüsü, şimdilerde yapılmakta olan Çanakkale Boğazı'nı geçen dünyanın en uzun asma köprüsü, 18 Mart Köprüsü, 3. Boğaz Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, 3. Havalimanı, bunların tamamı bir büyük yatırım hamlesi. Türkiye'de özellikle Marmara bölgesinde ciddi bir yoğun nüfus yaşıyor. Sadece biz hep İstanbul'u zikrediyoruz 16 milyon diye ama İstanbul'la birlikte etraftaki yakın çevredeki şehirler Kocaeli, Bursa, Balıkesir, Trakya bölgesi aslında Türkiye nüfusunun 80 küsür milyonu, 83 milyonun 40 milyona yakını bu megapoliste yaşıyor. Yani metropolisten öte megapoliste yaşıyor. Ve dolayısıyla bu dar alandaki bu kadar yoğun nüfusun dışa açılımı ve şehir merkezlerinin desentralize edilmesi son derece önemli bir süreç.
Kanalın iki yakasına yaklaşık yarım milyon nüfuslu yeni bir şehir alanı kurulacak. Megakent İstanbul'daki merkezi yerleşimin her geçen gün artması yoğunluğa neden olurken, projenin hayata geçmesiyle birlikte yerleşimin Marmara geneline yayılması ivme kazanacak.
Bu alanların kentsel dönüşüm rezerv alanı olarak kullanılmasının çok doğru olacağı kanaatindeyim. Çünkü artık İstanbul merkezde sıkıştı. Yani genişleyebileceğimiz başka alanlar yok. Bugün için Kanal İstanbul'un doğu ve batı aksında çok fazla yoğunluk vermeden, sosyal donatı alanları içinde olan, ulaşım aksları çözülmüş, biraz bizim hani o kentsel dönüşümün kriterlerini barındıran mahalle kültürü, beşeri ilişki, kaybolmaya yüz tutmuş manevi değerlerin kazanımı, milli ve yöresel mimari gerekirse çöpü, enerjiyi, yeraltı yerüstü kaynaklarının, yeraltı yerüstü doğa zenginliklerinin korunmasına varıncaya kadar her şeyi içinde barındıran, dikey yapıdan ziyade yatay yapı mimari karakterini ön plana alan bir kentsel dönüşüm rezerv alanı olarak eğer planlanırsa önümüzdeki kentsel dönüşüm sürecine çok ciddi anlamda katkı sağlayacağı inancındayım.
Kanal İstanbul projesinin dünyada yapılmış benzer projeler gibi ekonomiye büyük değer katması ve İstanbul'un tarihi bir deniz ticareti olma konumunu daha da güçlendirmesi bekleniyor.